XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda... Lan kutu mu yağıyor? Kutu, kutu ne olur kutu. Kutu verin. <laughs> Hiçbirini yakalayamadım. <laughs> Neyse lan, onlara ihtiyacım yok. Çünkü ben bir sürü kutu biriktirmiştim. <laughs> Bu videoda biriktirdiğim bütün kutuları açacağız. Tam kaç kutumu biriktirdim? Aha da tam 10 kutu biriktirdim. Ve bunların içinden birisi bile efsanevi olsa mükemmel bir şey çıkarabiliriz. Hatta belki Miko'yu bile çıkarabiliriz. Şimdi hepsini açacağız.
Demek kutu açacaksın ha?
Evet Mortis, hem de 10 tane.
Oy, Ringer of Doom.
Ne diyorsun ya?
Şey, o benim repliğim de. <laughs> Ringer of Doom, bilmiyor musun?
Ha, senin şu pohtan repliğin.
Ne diyorsun ya, o benim en sevdiğim repliğim.
Tamam lan, söyle ne istiyorsun?
O kutuları açamazsın.
Neden?
Çünkü o kutular benim.
Lan yürü git, neresi senin? Benim onlar, ben biriktirdim hepsini.
Bana ne? Vallahi gece rüyana gelirim, kabus olurum ha.
Ne? Kabus mu? Lan bu Mortis gerçi vampir dedi ya. Yarasalarla falan da kanka bu. Öyle bir şey yapmazsın değil mi?
Yaparım vallahi.
Ama açmak istiyorum kutuların hepsini. Biriktirdim o kadar, 10 tane kutu yani.
Tamam o zaman sana bir anlaşma sunacağım.
Ne anlaşması söyle.
10 kutunun hepsini açacaksın ya.
Evet, hepsini açacağım.
Eğer içlerinden bir tanesinden bile karakter çıkaramazsan ceza olarak benimle 3 kere kazanmak zorundasın.
Neden ya? Bırak açayım işte kutularımı.
Bana ne? Birazcık herkesi yok etmek istiyorum. Karakter çıkaramazsan cezan bu olacak.
İyi tamam, zaten ben karakter çıkarırım, sen rahat ol. Kesin Miko'yu çıkaracağım ha, hissediyorum şu an. Büyük hissediyorum.
İyi, göreceğiz bakalım. Seni burada bekliyorum.
Sen beklemeye devam et. Hiç gerek kalmayacak çünkü ben karakter çıkartacağım. Çok eminim şu an. Şimdi 10 kutumuzun hepsini açmaya başlıyorum. Siz de alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Sonuçta o kadar kutu açacağız. Hadi bakayım. Bunları biriktirmek için bir sürü görev yaptım. Şimdi ilk kutumuzu açıyorum bakalım. Aha da geldi.
Merhaba.
Yaşlı kutu.
Ha, camiye gidecektim ya. Yanlış yere mi geldim? Mescit değil mi burası?
Yok, burası mescit değil ya. Yanlış yere gelmişsin.
O zaman ben çabuk aç gideyim. Saat geçiyor.
Tamam hemen açıyorum o zaman. Bakayım Ender. Oy, Süper Ender.
Ya ben de böyle bir kralım.
Kralsın ha yaşlı kutu. Hadi bakayım. Bir daha tıkladım, Süper Ender. Bir daha. Bir daha.
Bu ne ya?
Anca bu kadar oldu evlat, ne yapalım?
İyi tamam, hadi git git, çabuk git. Yetiş sen. 50 güç puanı. Gene fena değil. Güç puanı güzel. Benim hoşuma gidiyor. Çünkü çok gerekiyor yani. Şimdi 9. kutumuz.
<coughs> Ben çok hasta oldum. Beni hemen açar mısın?
Ne oluyor bugün? Bir yaşlı kutu geliyor, bir hasta kutu geliyor. Tamam açıyorum, git, çok öksürme.
<coughs> Süper Ender oldum bak. Hastayken bile.
Helal olsun, ne diyeyim, bir daha tıklıyorum. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender ya. Sen de aynı yaşlı kutu gibisin.
<coughs> Ne yapayım, hastayım.
Hastayım hastayım. Hep bahaneler. Hadi açtım, git, yürü git. İki kutu açtık, ikisi de Süper Ender oldu. Neyse, en azından Ender olmadı, hadi bakayım. En azından şu an destansı bekliyorum. 8. kutu, hadi bakayım.
Abi ben gizemliyim biliyor musun?
Gizemli misin?
Evet.
O zaman tıklıyorum.
Tıkla ya.
Tıkladım bakayım. Ender.
Ya sen rahat ol. Tıkla sonuna kadar.
İyi, tıklıyorum, tıklıyorum, tıklıyorum. Bu da Süper Ender ya. Hani gizemliydin?
Gizemliyim abi.
Oğlum değilsin.
Yani çok gizemli bir kutuyum anlamında böyle. Kimse beni tam olarak bilmez, tanımaz yani. Çok gizemliyim. Bir sürü sırlarım var.
Ya bana ne senin sırlarından ya. Ben de senin gizemli kutusun sandım. Yürü git lan.
Sen ne bağırıyorsun ya? Ben kendim açarım. İhu.
Bak ya, 100 altın verdi gitti. 7. kutu o zaman gelsin bakayım.
Abi o gizemli şey şakaydı ya.
Gene mi sen lan? Oğlum niye öyle şakalar yapıyorsun lan? Beni ümitlendirdin.
Tamam bak ben destansıyım.
Destansızsın.
Evet tıkla sen.
İyi tıklıyorum bakayım. Süper Ender.
Bir daha tıkladım. Bir daha. Bir daha. Lan gene süper endersin. 4 kutu açtık hep süper ender ya. Hani destansıydın lan?
Abi çok destansıyım anlamında yani. Benim geçmişte kazandığım çok savaş var. Adıma destanlar yazıldı.
Oğlum bak senin ağzını burnunu kırarım, git lan.
Hatta sana bak şu anda şaplak eli fırlatıyorum. Al lan bunu. Hı.
Aa, bana uçan ayla şaplak attı ya. Ben böyle bir şey görmedim. Gene açarım ben kendimi, tamam mı?
50 güç puanı. Neyse en azından güç puanı verdi. İyi. 4 kutunun hepsi süper ender oldu. Bari bu 6.'sı olmasın, hadi bakayım.
<laughs> Şeker var mı?
Ne şekeri ya?
Bakkal değil mi burası?
Lan siz manyak mısınız? Herkes buraya farklı bir şey sanarak geliyor ya. Sen böyle efsanevi gibi duruyorsun bak.
Ben efsanevi miyim?
Değil misin?
Tıkla bakalım neymişim.
İyi tıklıyorum. Ender, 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 Ender. Oha, ilk Ender kutu.
Şeker.
Şeker yok, yürü git. Git. Artiste bak 25 güç puanı verdi. Bu kadar düşük yani, olamaz. 5. kutu evet. Mortis'e bu iddiayı kaybedeceğim diye bayağı korkuyorum şu an.
Oh ne güzel de bir gün.
Bay Kutu.
Ha ha ha. Ne yapıyorsun lan?
Oley be, biliyordum biliyordum. Bay Kutu Reis sen olursun değil mi efsanevi?
Oğlum daha önce oldum ya. Yeter bu kadar ya. Seni gördüm gene bir sürü kutu açıyorsun. Bir gelip selam vereyim dedim.
Ama Bay Kutu Reis bak böyle olmaz. Gelmişken bir destan sol bari.
Tamam tıkla bakayım. Elimden geleni şey yapacağım ben.
İyi tıklıyorum bakayım. Ender, Ender, Ender. Oha Bay Kutu hiç yakışmadı şu an sana bu.
Yani selam vermeye geldim oğlum ben. Ciddi gelsem biliyorsun. Efsanevi oluyorum yani. Gizemli de oldum daha önce.
Vallahi doğru diyorum, sen isteyince oluyorsun ama iste yani. Bir Miko istiyorum, çok bir şey istemedim.
Tamam ben sana bir ara getireceğim Miko'yu.
İyi bakayım, söz verdin hadi açıyorum seni. Ver 50 altını, yürü git sonra. Tam da 50 altın ver, nasıl bildim ya. Dördüncü kutu.
Sence ben güzel miyim?
Bence sen çok güzelsin. Hatta bir efsanevi kutu gibisin. Yoksa öyle misin?
Abartma lan.
Ya nasıl abartma ya. Efsanevi olursa ne olacak?
Sana ben bir kıyak yapacağım. Tamam, tıkla sen.
İyi bakayım, tıkladım. Ender, Ender, Ender. Bu mu lan kıyan?
Kıyak işte ender kutu yani.
Ender kutunun kıyağı mı olur? Yürü git ya. Yürü git, 50 altın vereceksin. Oo 100 DP katlayıcı, fena değil. 3 kutu kaldı. Vallahi Mortis'e kaybedeceğim iddiayı ya. Hadi lan artık çıksın bir karakter. En azından destansı kutu görelim. O kadar kutu açtık.
Dostum beni çabuk aç.
Tamam dostum, açıyorum o zaman bakalım. Ender, Ender, Ender.
Efsanevi mi oldum dostum, ne oldum?
Efsanevi oldun ha. Süper efsanevi hem de.
O zaman aç bakalım.
Lan yürü git, süper ender oldun ya. Vallahi beni delirtiyorsunuz ha. Derken bak kendi kendine açtı. Karakter hala çıkmadı diye değil. Şu Mortis'i iddiayı kaybedeceğim diye üzülüyorum ya. İkinci kutu hadi bakayım. 10 kutu açıyoruz. Birisi mi olmaz ya? En azından gizemli olsun bari.
Ben olacağım.
Oha. Sen bana ciddi geldin.
Olacağım.
İyi bakayım o zaman şu an tıkladım. Endersin.
Olacağım.
Tamam kızma ya, tıkladım. Endersin.
Olacağım.
Tamam ya of Ender. Bir daha tıklıyorum bak.
Olacağım.
Lan olacağım olacağım. Olmuyor işte, tıkladım.
Bu ne?
Olmadı mı?
Oldu mu?
Olmamış.
O zaman yürü git. O kadar net konuştuk ki yani ben inandım bir an. Hep kandırıyorlar beni, artık son kutu bak, bunda karakter çıksın bari. Hadi ya.
Abi ben efsaneviyim.
Lan lan sen mi geldin?
Abi efsaneviyim.
Değilsin. Kesin bak eskiden falan efsane olmuşsundur, öyle bir şeydir yani.
Abi efsaneviyim diyorum.
Efsanevi kutusun.
Efsaneviyim.
Oğlum bak senin 3. gelişin. Başta gizemliyim dedin. Süper ender oldun. Sonra işte yok ben çok gizemli bir tipim falan dedin. Sonra destansıyım dedin. Eskiden destanım var dedin. Şimdi efsaneviyim diyorsun. Beni kandırmıyorsun değil mi bak?
Abi efsaneviyim diyorum.
İyi bakayım tıkladım. Ender, Ender, Ender.
Demiştim destansıyım diye.
Efsaneviyim diyordun ama az önce.
Ama abi destansıyım da demiştim daha önce yani. Bak şimdi destansı oldum.
İyi tamam hadi yırttım bak, en azından destansı kutu gördük yani. En iyi kutu bu oldu şimdiye kadar. Açıyorum bakalım içinden ne geliyor. Oha! Naniye simge geldi lan, güzel en azından. Altın falan gelmedi. Karakter çıkaramadık ama şu an ben çok üzgünüm. Mortis'e iddiayı kaybettik.
Karakter çıkarttın mı lan?
Evet çıkarttım.
Aç bakayım savaşçılarını.
Yok yok açmayayım.
Aç aç. En son 59 tane vardı. Bakalım şu an kaç.
Of ya açıyorum. Hala 59 evet ne?
Çıkaramamışsın. Şimdi 3 kere kazanmak zorundayız.
Tamam ya tamam. Senin şu ağzını çekmeyeyim yeter. Bir de gece kabusuma girme yeter yani tamam. Hesaplaşmaya giriyorum şu an ben.
Bir de benim seviyemi arttır. Max'la.
Oha.
Bu yok tam anlaşmada.
Yapacağım, bana ne? Yoksa kabusuna girerim.
Tamam tamam sen sakin ol tamam. Mortis'in şu an seviyesini artırıyorum. 10 seviye oldu. 11 seviye oldu. Yuh diyorum yani. Bütün güç puanlarım gitti. Bir de Mortis'e şöyle ne alayım bakayım. Kalkan alayım. Kalkan işe yarar. Çok iyi. Bir de bu yarasa fırtınasını alıyorum. Yarasaların hızı artıyormuş. Tamam bunu da aldık hadi. Artık full. Tamam. Mutlu musun?
Mutluyum, hadi bakayım. 3 oyun kazanacağız şimdi.
İyi bakayım girdik o zaman. Ulan 10 tane kutu açtım. Nasıl sadece bir tane destansı çıkarttık anlamadım ha. En azından bir gizemli bir efsanevi falan bir şey gelseydi ya. Oy bunu geberttik geberttik süper. Enerjimiz 2 oldu. Hemen ortaya gidiyorum.
Kazanacağız ha.
Tamam kazanacağız sen rahat ol. Ortada 3 tane kutu var şu an. El Primo bak seni gebertmek istemiyorum. Ölmedi mi lan o? Oha. Ulan o kutuları alsam şu an çok iyiydi ha. Alamadık ama hiç iyi olmadı şu an bu. Oy bunu geberttik. Sen de geber. Oy enerjim 5 oldu. Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Artiste bak ya.
Yok edeceğim.
Edersin tabi. 11 seviyesin şu an. Bir de bir sürü enerjin de var. 11.000 canımız oldu. Yuh lan. Hem de Mortis'le. Nerede son kişi? Kesin saklanıyor. Shelly falan bu ya. Şöyle şöyle atladım.
Çık ortaya.
Aha gördüm orada. Aga be şöyle. Attım yarasaları. Oo bayağı hızlı gidiyor yarasalar. O eşya işe yarıyormuş. Çok hızlanmış.
Sıra ikincide.
Tamam lan tamam. Elmas kapmaca giriyorum çünkü Mortis'in en iyi olduğu yer orası. Elmasları çok hızlı kapıyor, çok hızlı kaçıyor. Acayip iyi oluyor yani Mortis burada. Hemen ortaya gidiyorum bakayım şöyle. Atlamam doldu. Hop. Oy hepsini aldım. Kaçtım direkt. İki elmas şu an bizde. Buz Reis. Oy Piper'ı yok ettik lan. Buz Reis bak ayıp oluyor. Bizim takımı yok ediyorsun. Biz de seni yok ederiz. Oy komboyu gördünüz mü ailesi? Süper özelliği atıp aynı anda aksesuara bastım. Bir anda yok oldular. Çok iyiydi lan. Oy hepsini yedim lan vuruşların. Tamam tamam sorun yok şu an, sorun yok. Buzun vuruşları gitsin. Çok iyi. Yendik mi lan hadi. Geberdi bizim Shelly ya. Tamam iki elması da aldım şu an. Son bir elmas lazım. Ölürsem hiç iyi olmaz, o yüzden ölmeyeceğim. Bak bak bana vuruyor.
Oy, hepsini yok ettik lan. Hiç ölmedik ha oyun boyunca.
Demiştim lan. Çok güçleneceğim demiştim.
Gerçekten Mortis Reis 11 seviyen çok fenaymış ha. Atla lan buz hadi. Atla hop. <laughs> Oyun bitti, gene kazandık. İkinciyi başardık. Sıra üçüncüde. Bu sefer ne girsek bakalım. Hadi bir savaş topu girelim.
Ben hazırım.
Son oyun bak, hadi girdik. Mortis'in en iyi olduğu modda bence savaş topu ve elmas kapmaca çok iyi oluyor yani. Çok hızlı olduğu için. Gene bence yok edeceğiz, hissediyorum şu an. Üçüncüyü yeneceğiz ve kurtulacağız. Oy lan. Lan ne oldu? Direkt attı bu ama. Neyse bari birazcık süper özelliğimi doldurayım. Atma lan. <laughs> Oy attı. Tamam sıkıntı yok. Bu sefer bir anda saldıracağım. Görecek o Bibi. Çok iyi geberttik. Hadi lan takım bir şey yapın. Yenelim şu oyunu.
I'm a creature of the night.
Ne diyorsun lan?
Repliyim lan.
Atıyor muyuz? Hadi bakayım, atıyor muyuz? Oy! Çok iyi attık ha.
Dalga geçseydik birazcık. Atmasaydık hemen.
Ya bırak şimdi dalgayı, yok edeceğiz şunları. Yok edelim hemen. Oy! Oy! Verin lan topu verin. Topu ver, topu ver. Ver topu ver. Lan Poco topu ver ya. Atmıştık şimdiye. Verseydi var ya. Oy, süper özelliği bir koydum. Oy, süper özelliği atmıştım tam. Çok şanssızlık oldu lan. Neyse ama olsun, yeneceğiz şu an bunu, hissediyorum ben. Aşırı güçlüyüz çünkü, aşırı. Lan Bibi'nin topu vurdu ya. Bibi şu an burada bir yerde hissediyorum. Aha burada. Aldım bunu. Atar mıyız lan uzaktan? Oy! Tara Reis ne yaptın lan? Oha! Çok iyi hareketti. Tamam bunu sen hak ettin ya, al. Lan <laughs> pas verecektim, kaleye doğru gitti top. Neyse olsun. Aşırı iyi yok ettik. Hele Tara Reis mükemmel combo atış. Komboya bak. Of of of. Çok iyi ya. Üçünü de aynı anda yok etti. Hak etti yıldız oyuncu olmayı. Helal olsun Reis'e. Tabi biz de bayağı yedik. İki tane golü de attık.
Oh, yok edişin tadına vardım. Kurtuldun.
Oh güzel, tamam. İddiayı kaybettim ama olsun. 10 tane kutuyu da açtık. Bu çakal Mortis'i de 11 seviye yapıp fullleyip tüm oyunları kazandık. Ben çok eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.